Arkadaşlar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu videomuzda size sonbahar kış döneminde polenli arı keki nasıl yapılır uygulamalı olarak onu anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere çok çeşitli polenli kekler var. Polen keki diye bahsedilen kek aslında rahmetli Muhsin Doğaroğlu hocanın tarifinde olduğu üzere safi olarak sadece ilkbahar poleniyle yapılan kektir. Yani içerisine başkaca hiçbir şey katılmaz. Suyla ıslatılır, hamur şekline getirilir ve peteklerin üzerinden verilir. Neden ilkbahar poleni kullanıyoruz? Çünkü floranın oluşturduğu polenin protein bakımından en yüksek olduğu dönem ilkbahar dönemi oluyor arkadaşlar. Fakat şimdi arıların bu poleni doğrudan doğruya almaları her zaman mümkün olmadığı için, yani onu alıp da kullanmaları her zaman doğrudan doğruya mümkün olmadığı için yemelerini, hazımlarını ve o dönemsel olarak, yani ilkbahar ve sonbahar döneminde diğer ihtiyaçlarını karşılama babında içerisine katkıda bulunuyoruz. O yüzden polenli arı keki diyoruz. Arkadaşlar bununla ilgili de çok çeşitli oranlar var. Çeşitli arıcı arkadaşlarımız kendilerine göre çeşitli oranlar uyguluyorlar. Ben de size kendi uygulamamı göstereceğim. Arkadaşlar tüm arı besleme videomuzda anlattığımız üzere arıların 12 ay boyunca beslenmesine yönelik kullanılan, uygulanılan şurubudur, şerbetidir, bunların oranlarıdır, içerisine katılan malzemeleridir, uygulanan keklerdir. Yani pudrayla, şekerle yapılan fondon şekeri veya polenle yapılan tam polenli kek veya içerisine bal veya pudra katılarak yapılan polen katkılı kek gibi çeşitli besleme materyallerini detaylı bir şekilde o videomuzdan izleyebilirsiniz. Bu videomuzda size içerisinde minimum miktarda bulunması gereken proteinli ilkbahar polenini ihtiva eden polenli arı kekimizin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Hobi arıcılık yapan böyle 3-5 hatta 8-10 kovana kadar arısı olan arkadaşlarımızın güvendikleri bir arıcı marketinden bu polenli arı kekini temin etmeleri ekonomik olarak daha hesaplıya gelecektir arkadaşlar. Yani şimdi kendiniz bununla ilgili harcayacağınız elektriktir, emektir. Belki bu uygulamayı yaparken oluşabilecek bir takım israflardır. Bunlar maliyeti artırıcı etken olarak karşınıza çıkacaktır. Dolayısıyla hem zamanınızı harcamamanız hem ürünün profesyonel bir ekip tarafından daha sağlıklı bir şekilde yapılmış olması mahiyetiyle ilgili olarak hazır almanızı tavsiye ederim. Ama kovan sayısı fazla olan, arılığını büyütmüş ya da büyütecek olan Arıcı kardeşlerimizin kendisinin yapmasını tavsiye ederim. Hem ekonomik olarak daha hesaplıdır hem de kendi kekinizin içerisine ne koyduğunuzu, arılarınızın ihtiyacı olan çeşitli katkılarında, materyallerinde, kekinizin içerisinde var olup olmadığını bilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, polenli arı kekimizin ana maddesi tabii ki pancar şekeridir. Bu pancar şekerini toplu olarak aldığınız zaman aldığınız yerde toptancılarda öğütme makinesi vardır. Eğer yerel bölgelerdeyseniz değirmenlerde de bunun makinesi var. Öğütme makinesinde öğüterek pudra haline getirebilirsiniz. Ben şimdilik yapacağım kekle alakalı bir çuval şeker aldım ve onu pudra halinde öğüttüm. Kendim pudra halinde öğütülmüş olarak teslim aldım. Neden? Hazır pudra alırsanız, yani öğütülmüş pudralar da var piyasada. Bunlar daha ziyade baharatçıların talebi üzerine üretildiği için arkadaşlar içerisine raf ömrünü uzatmak için nişasta koyulabiliyor. Bu nişasta arılarımıza zarar verebilir. Onların ishal olmasına, sindirim sistemlerinin bozulmasına sebebiyet verebilir. Bu dönemde arı hastalıkları tedavisi zor olan bir dönemdir. Dolayısıyla arılarımızı herhangi bir şekilde hasta etmememiz lazım arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem 3 olsun, 5 olsun, 10 olsun, 50 kilo olsun fark etmez. Şekerinizi pancar şekeri olarak bildiğimiz toz şeker olarak alıp kendiniz onu bir şekilde pudraya çevirip ya da çevirttirip onunla beraber bu hamuru yapmanızdır. Arkadaşlar ikinci materyalimiz polen. Bildiğiniz gibi arılarımız doğadan poleni topluyorlar arkadaşlar. Fakat bu polenin daha ziyade cazip olanı, bu iş için tercih edileni diyelim, ilkbahar polenidir. Çünkü içerisinde protein bakımından en güçlü polen ve en güçlü polen çeşitleri ilkbahar döneminde çıktığı için şimdi biz kendi kovanlarımızdan gerek kendimizin topladığı polenler gerekse de o dönemde çok yoğun şekilde çıktığı için fiyatı düşeceğinden dolayı o dönemde parayla satın alarak bu ilkbahar polenlerini yaş olarak arkadaşlar, daha henüz taze yaş olarak alıp bunları güzelce paketleyip bağlayıp sıkıca buzdolabına veya dip frize atıyoruz arkadaşlar. Orada donduruyoruz. Ta ki işte bu dönemde sonbahar kış döneminde bu keki yapacağımız zaman dip frizden veya buzluktan çıkartıyoruz. Onu çözdürüyoruz. Yine yaş halde bunu da kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü materyalimiz baldır. Tavsiyem kesinlikle kendi ürettiğiniz balları kullanın. Yani sonbahar kış döneminde bu keki yapacağınızı düşünerek arı kapasitenize bağlı olarak arılarınızın tüketeceği bu keke bağlı olarak üreteceğiniz miktarın içerisinde yer alacak olan balı bir kenara ayırın arkadaşlar.
Yani hem kovanlarımızın içerisinde peteklerde bal ve polen bıraktığımız gibi aynı zamanda da bu kekin yapımında da kullanacağımız miktar balı bir kenara ayıralım arkadaşlar. Yani şeker balı veya tereddütlü bir bal alıp da bu kekte kullanmamaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere varoa mücadelemizi yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Onunla ilgili uygulamalar farklı. Fakat nosema hastalığına karşılık da Nosema premixi var. Satılıyor nette. Arkadaşlar ben kendi kekimin içerisine bundan katıyorum arkadaşlar. Yani arılarımızın bu hastalığa Allah muhafaza tutulmaları durumunda bundan iyileşebilmelerine ya da buna yakalanmalarına engel olmaya yönelik desteklemesi mahiyetinde ben kekimin içerisine bundan katıyorum arkadaşlar. Miktarını birazdan bildireceğim size. Yine keza arılarımızın bu kış döneminde varoa mücadelesine destek olması mahiyetinde dağ kekiği arkadaşlar. Özellikle dağ kekiği. Onda da timol oranı yüksek oluyor ve bildiğiniz üzere varoa timolden etkileniyor arkadaşlar. Onu etkilemek üzere de içerisine bir miktar kekikle demlenmiş çaydan da ne yapıyorum? Koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim arı kekine koyduğum az da olsa bir diğer materyal zerdeçal arkadaşlar. Toz haline getirilmiş zerdeçalı arılarımızın metabolizmasını güçlü tutmak, Allah korusun hasta olmaları durumunda çabuk iyileşmelerine destek olmak ve antioksidan özelliği sebebiyle az miktarda da ki miktarını belirteceğim, zerdeçal katıyorum arkadaşlar. Diğer bir kattığım ürün vitamin tozları. Bunda da her ne kadar ilkbahar poleni kullanıyor olsak bile dahi yine de bulunduğumuz bölgenin poleninin ya da satın aldığımız polenin çeşitli vitaminler bakımından zayıf olacağı ihtimaline binaen vitamin tozu da katıyorum arkadaşlar bir miktar. Yine son olarak hazırlayacağımız kekin kıvamını sabit tutabilmeye destek olması babından çok abartmadan bir miktarda hamur mayası katıyorum arkadaşlar. Bunun da miktarını birazdan belirteceğim. Haydi şimdi birinci sınıf arı kekimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde dağ kekiğimizi önce kaynattığımız suda bir demliyoruz. Arkadaşlar şu şekilde 5 kilo yaş polenimizi bir kabın içerisine alıyorum. Demleme işlemini tamamladığım kekik suyunu şu şekilde üzerine ilave ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu atmıyoruz. Bize daha sonra yapacağımız şurup beslemesinde de bunun yine demlemesi lazım olacak. Arkadaşlar polenimizi şu şekilde içerisinde bir miktar eritiyorum. Arkadaşlar poleni kekikle demlenmiş çayımızla şöyle sulu kıvama gelinceye kadar iyice eritiyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu şekilde eriyik haline gelmiş polenimizi de makinamıza döküyoruz. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde polenimizin pudra şekeriyle bir miktar karışmasını sağlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeterli. Arkadaşlar şimdi üzerine belirtmiştim 100 gram zerdeçalımızı, 50 gram vitamin tozumuzu ve 100 gram hamur mayamızı ekliyorum. 5 kilogram da balımızı ekliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Arkadaşlar bu şekilde yaklaşık bir 10 dakika karılması gerekiyor. Ben şimdilik videoyu kapatıyorum. Tekrar 10 dakika sonra açacağım. Arkadaşlar kıvam hemen hemen tamam oldu. Biraz daha döndüreceğiz. Şimdi son olarak Nosema'ya karşı Nosemit premiximiz var. Bundan da yaklaşık 250 gram kadar arkadaşlar. Evet. Şimdi bütün materyallerimizi koymuş olduk.
Arkadaşlar bir 2-3 dakika daha karıştıralım. Sonra paketleme işlemine geçeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Kekimizin kıvamı tamamdır. Şimdi ısısını muhafaza etmesi için üzerine bir şey örteceğiz ve şöyle bir miktar dinlendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.